Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CapCut'ta e, işte bir tane edit yapmayı göstereceğim. Adının ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar ilk önce siz CapCut'u, CapCut'unuza giriyorsunuz. Arkadaşlar CapCut'a girdikten sonra yeni proje diyorsunuz ve bir tane fotoğraf seçiyorsunuz. Zaten bu zaten CapCut'ta edit yapmayı biraz da olsa biliyorsanız bunları da bilirsiniz. Ben şimdi seçeyim bir tane. Şu olur ya. <gasps> Fotoğrafım geldi. Arkadaşlar bitişini burada arkadaşlar burayı nasıl sileceğinizi de göstereceğim. Arkadaşlar buranın üstüne tıklıyorsunuz ve sil tuşuna basıyorsunuz ve gidiyor. Arkadaşlar şimdi şimdi buna basıyorsunuz ve böyle yapıyorsunuz. Bir dakika. Bakın. Şuraya bir tane daha ekledik. Böyle yapıyorsunuz benim gibi. Arkadaşlar şuradaki tuş var ya. Şuna basıyorsunuz ve ekranı istediğiniz yere götürüyorsunuz. Daha sonra yine buna basın. Başka bir köşeye götürün. Son bakın. Eğer sizde yine gelirse benim gibi siz de silin. Böyle sona doğru da normal ekranı getirin. Arkadaşlar bu arada bu sadece video ay fotoğrafla olmuyor. Videoyla da göstereyim. Bakın fotoğrafla böyle oluyor.
Evet, şimdi videoyla göstereyim. Ee, Fencemli olsun. Zaten bir tek fencem var kısa. Videoda da göstereyim. Yine aynı işi yapıyoruz. Böyle üstüne getiriyoruz birinci gibi kayarsa. Ay, yeni bir şey keşfettim. Yok. Böyle. Bakın. Bakın.
원하는 건 모두 가졌지. 이제는 뭘 더 가져야만 만족이 될지. 내가 원하는 건.
Bakın arkadaşlar, videoyla da böyle oluyor. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar da görüşmek üzere. Hoşça kalın.